Buyur Cemile teyze.
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Kız bak görüyor musun? Kısmetim taştı. Oo maşallah. Nihayet takmışsın kız yüzüğü. Hah. Şimdi bunu Deniz'in gözüne gözüne sok.
Taktım.
Ver bakayım şunu. Kız. Gümüş mü bu yüzük?
Beyaz altındır canım, gümüş olur mu?
He, altın.
Allah Allah, işte böyle beyaz altın görmedik ya. Neyse, tek taş niye aldırmadın?
Ben istemiyorum.
Allah Allah. Kızım bu devirde masraf yaptıracaksın erkeğe, anladın mı? Biri iki eden değil, ikiyi bire düşüren daha makbul.
Ele verir talkını, kendi yer salkımı. Ayo sen yapıyor musun ki kıza akıl veriyorsun?
Vallahi benim başımda da böyle kocalık yapabilecek gerçek bir koca olsa ben daha neler neler yaptıracağım da. Benim kör olasıca dışarı gelince böyle, bana gelince anca dayak kötek.
Senin kocan mı var?
Ha.
E nerede?
Cehennemin dibinde inşallah. Kamyon başında nerede olacak? Ayda bir kere gelir sonra defolup gider.
Zordur o kadar ayrı kalmak.
Ya ya sorma. İnşallah bugün hayırlı haberini alacağım ya. İnşallah bekliyoruz işte öyle.
Emeklilik haberini mi?
Kız ne emekliği ya. İnşallah bir gün kapım çalacak. Birisi gelecek böyle. Allah taksiratını affetsin. Beyiniz sizlere ömür diyecek. Onu bekliyoruz işte.
Kızım, sen bakma bunun deli deli konuşmasına. Ne yapıyor evdekiler? Ev bakmaya mı gitti arkadaşına Deniz Hanım?
Bilmiyorum ki. Bir şeyler dönüyor ama ben anlamadım vallahi. Dün odadan çıktım, baktım Ece ile Mirat konuşuyor. Ece dedi ki, sen benim babam değilsin, bizden uzak dur dedi.
Bismillah. Al sana bir kaya, nerene dayarsan daya.
Mirat da ona dedi ki, ananla ne yaptığımız seni ilgilendirmez gibi bir şey.
Ne? Gerçekten böyle mi dedi? Duydun mu Cemile teyzesi? Tövbe tövbe.
Ne oldu ki?
Kız Selma, sende de arada böyle bir bağlantı kopuyor kafada yani. Sen bu kadar saf mısın hakikat? Kızım, ananla ne yaptığımız seni ilgilendirmez. Ne demek?
Söylediğime pişman etme Fikriye abla. Öyle bir şey olsa ben anlamaz mıyım?
Senin bunlar gözünün önünde <laughs> tövbe estağfurullah ya. Hani şey yapsa sen bu saflıkla bakarsın bakarsın dersin ki ya bunun da gözüne bir şey kaçmış. Öbürü de bunun gözündeki şeyi çıkarmak için şey <laughs> diyordum diye.
Laf üretme Fikriye. Karısından daha mı iyi tanıyacaksın Mirat'ı? At elin, it elin. Bize ne?
Ay iyi canım bana ne? Hayır yani ahırın kapısını bırakırsa at kaçacak. Ben o yüzden şey diyorum ben. İnsaniyet namına yani.
Sen benim iyiliğimi düşünüyorsun biliyorum ama sen benim dediklerimi unut. Hiçbir problemim yoktur benim.
Ay tamam Allah Allah ya. Bana ne?